Herkese merhabalar sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Herkes iyidir umarım. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün Mayıs ayının enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım siz akrepler için kartlarımız neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayınız arkadaşlar. Böylece üç tane mesaj almış oluyorsunuz aynı zamanda. Evet, şimdi kartlarımızı seçelim bakalım. Beni izleyen sevgili akreplere en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Mayıs ayında neler olabilir? En doğru ve en net mesajlar gelsin bakalım. Evet. Evet. Evet, ilk kartımız para yedilisi. Para yedilisi bir hasat zamanını temsil ediyor arkadaşlar. Sanki bazı durumlarla alakalı çok kendinizden vermişsiniz, emek harcamışsınız. Gerçekten bunun için canhıraş çalışmışsınız arkadaşlar ve bu e, bunun sonucunu bekliyorsunuz sanki. Bu hayatınızın bir döneminde belki iş hayatınızla alakalı olabilir. Belki iş hayatınızda gerçekten e, çok çalıştınız, çok emek verdiniz. Belki kendinizden verdiniz. Bunun geri dönüşünü sanki almak istiyorsunuz. Ah, bakar mısınız? Bakar mısınız? Bakar mısınız? Evet. Bu da minik Mars. Evet, buraya size merhaba demeye gelmiş. Şöyle alalım Mars'ı. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, <laughs> devam ediyoruz. Evet. Bir yerlerden sürekli çıkıyor. Şimdi de gelmek istiyor. Evet. Evet arkadaşlar, dediğim gibi e, emek harcamışsınız. Bu anlamda gerçekten de o emeklerinizin, bakın burada kişi durmuş bekliyor. Yani burada biraz da şu vardır. Ben çok e, emek harcadım. Bunun geri dönüşlerini alabilecek miyim diye e, sorgular aslında. Hani biraz da böyle e, gerçekten de o emeklerim boşa gitmesin dediğiniz bir durum var. Bu bazılarınız için belki ilişkilerle olabilir arkadaşlar.
İlişkide e, gerçekten çok kendinizden vermişseniz, her şeyi yapmış, yaptıysanız, her şeye katlandıysanız, gerçekten ben e, bu ilişkide e, elimden geleni yaptım e, ve bunun gerçekten geri dönüşlerini istiyorum dediğiniz bir noktadasınız. Yani hem iş hayatı olabilir, hem başka konular olabilir, hem ikili ilişkiler olabilir. Hayatınızın bu döneminde neye emek verdiyseniz hiç merak etmeyin, onların geri dönüşleri size çok iyi olacak. Yani ektiğinizi biçeceksiniz arkadaşlar. Çünkü bu kartta biraz endişe vardır. Biraz kişi e, kendinden vermiştir, e, gerçekten de çok inanmıştır. E, ve bunun gerçekten geri dönüşünü istiyordur. Biraz da kaygıdadır. O yüzden hiç merak etmeyin arkadaşlar. Neye emek verdiyseniz bu dönemde sevgili akrepler, onlar yerini bulacak arkadaşlar. Yani o ektiğiniz meyveleri biçeceksiniz bu anlamda. Evet. He, bunlar belki yatırımlarınız da olabilir parasal olarak. Mesela bir e, yatırım yapmışsınızdır. O yatırımların parasal anlamında e, tekrar güzel size getirileri olmuş da olabilir, olacak da olabilir arkadaşlar. Burada bir bekleme vardır. Bakın kişi bekliyor. O istediğiniz neyse, dediğim gibi her birinizin farklı bir hayatı, durumu var. Bununla alakalı ektiğinizi biçiyorsunuz arkadaşlar. Biraz da arkadaşlar böyle biraz kupa yedilisiyle kafa karışıklığı var. Hani onu mu yapsam, bunu mu yapsam? Biraz kararsızlık var arkadaşlar. Evet, kupa yedilisi kartı ee, biraz böyle kararsızlıkları, bocalamayı, hani burada birçok seçenek var gördüğünüz gibi. Bu seçeneklerden sanki birini seçmeniz gerekiyor ama kafanızda biraz böyle karışık. Biraz seçim yapamadığınız bir noktada olabilirsiniz arkadaşlar. Ve çok analiz yapıyor olabilirsiniz. Çok analiz de kafa karışıklığı yapıyor. Burada sizin yapacağınız şey biraz e, kendinizi dinginleştirdikten sonra, o kafa karışıklığını dinle, dinginlendirdikten sonra adım atma zamanı, karar verme zamanı. E, kafanız çok karışıkken yanlış bir seçim yapabilirsiniz. Bunlara lütfen dikkat edin. Çünkü bu kart yanılsamalar kartıdır. Biraz e, işin içinden çıkamama kartıdır. Dediğim gibi he, belki yardım alabilirsiniz. Gerçekten e, çok sıkıntılı bir süreçteyseniz arkadaşlar. Bakın burada kişi E, yüzünden de anlaşılıyor. Ne yap, ne yapacağını bilemiyor. Yani sanki ben e, burada kala kaldım, biraz bocalıyorum. E, o yüzden bir şeyin içinden de çıkamıyorum dediğiniz bir noktadasınız arkadaşlar. Bir şeyleri göremediğiniz bir noktadasınız. O yüzden e, sevdiklerinizden yardım da alabilirsiniz bu anlamda. Yani e, bu durumda hemen adım atmayın bir şeye. Çünkü e, ondan sonrasında biraz e, sıkıntılı olabilir. Yani pişman olmayın. O seçimleri iyi yapmanın zamanı. Aa, çok güzel çıktı arkadaşlar. Bakın burada e, e, para yedilisiyle bir şeyleri sanki yapıyorsunuz demiştim. Evet, emekleriniz var demiştim. Burada da onun ilerisine gidiyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel. Yani o emekleriniz yerini bulacak ve ondan sonra asa üçlüsüyle çok güzel durumlar var hayatınızda. Özellikle bu iş, kariyer e, anlamındadır bu kart arkadaşlar. Asa üçlüsü. Buradaki kişi artık bir şeyleri yapmış ama daha ileri gitmek durumundadır. Burada e, aynı zamanda bir tüccarı temsil eder arkadaşlar bu kart. E, burada bir e, konuma gelmiştir ama ilerisini de görmek istiyordur. Biraz daha ileriye gitmek, biraz daha büyüme, çoğalma enerjilerini yükseltmek anlamında. E, yani e, sanki siz de bu anlamda hedef belirliyorsunuz. Biraz daha genişleme istiyorsunuz. Biraz daha vizyonunuzu geliştirerek daha iyiye doğru iş anlamında, kariyer anlamında istekleriniz sanki bu yönde ve bunda da başarılı olacaksınız arkadaşlar. Biraz fizibilite yaptıktan sonra, biraz düşündükten sonra burada çünkü bu kart der ki hemen bir şeyleri yapma, biraz bak, düşün, bir fizibilite yap, ondan sonra o vizyonunu geliştir, ondan sonra da adım atma zamanı. Bu kart bir de aynı zamanda deniz aşırı ülkeleri temsil eder. Sanki böyle burada siz bir şeyler yapıyorsunuz, yapmışsınız. Ee, hani bir yere kadar gelmişsiniz ama ve lakin daha sonrasında istediğiniz bir noktadasınız ve buna da sanki ulaşacaksınız arkadaşlar. O çabanızla, o isteğinizle gerçekten de o istediğiniz konuma geliyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Umarım öyle de olur. Aa, ne güzel çıktı. Kupa ikilisi. Evet, biraz da aşk var sanki arkadaşlar. İlişkilerde e, yeni adımları temsil ediyor bakın.
Evet, kupa ikilisi bağlılığı temsil ediyor. Ee, aynı zamanda e, birbirinden ayrılan arkadaşlarım varsa, yani şu anda küsseniz, dargınsanız yeni bir adım olabilir hayatınızda. Yeniden başlama ikinci bir şansı temsil eder arkadaşlar kupa ikilisi. Ee, ya da hayatınıza girebilecek bir kişiyi temsil edebilir. Aşktan yana güzel şeyler olacak hayatınızda arkadaşlar. Evet. Belki yeni bir aşk, belki birlikte olduğunuz kişiyle birlikte yeni adımlar atmak olabilir. Ne bileyim, e, belki artık yeni ufuklara doğru, belki bir evlilik, belki bir söz, nişan, böyle durumlar olabilir. Yani ikili ilişkilerde çok güzel günler sizi bekliyor arkadaşlar. Dargınsanız, kırgınsanız yeniden bir araya gelmek olabilir hayatınızda. Ee, burada bakın sanki ömürlük bir aşk var. Böyle bir yaşlı amca, böyle bir yaşlı teyze birbirine böyle sadık, güvenilir bir aşkı temsil ediyor. Ne kadar güzel. Keşke bütün aşklar böyle ömürlük olsa hayatımızda. Ama tabii bir şeyler oluyor, sıkıntılar oluyor. Ee, e, sonrasında da biraz sıkıntılara girebiliyoruz ama burada gerçekten de çok güzel bir ömürlük aşk çıkmış. Umarım her birinize bu anlamda yansır. Aynı zamanda arkadaşlar bu kart e, iki e, kişi bir araya gelerek bir iş kurmayı temsil eder. Hani hayatınızın bu döneminde gerçekten bir anlaşma, bakın burada da bir ilerleme vardı. Evet, iş hayatınızda, kariyer hayatınızda sanki iki kişi bir araya gelerek yeni adımlar, yeni başlangıçlar da e, yapabilirsiniz bu anlamda. Evet, burada bir tüccarı temsil ediyordu. Yeni ufukları temsil ediyordu. Ee, bazı arkadaşlarım da iki kişi bir ortaklık yapabilir bu anlamda. Evet, devam edelim bakalım. Evet, para dörtlüsü çıktı arkadaşlar. Para dörtlüsü biraz cimrilik enerjilerini söyler. Hani çok kişi par, kişi para harcamak istemez bu zaman diliminde arkadaşlar. Çünkü aşırı tutumluluğa giden ve kontrolcülüğe giden bir tavır sergiler. Aslında arkadaşlar e, o kadar bir e, değişik bir zamanda yaşıyoruz ki biraz da zaten parayı da tutmak gerekiyor. Hani burada her şey yolunda olsa diyeceğim ki hani biraz paranızı harcayın, haliniz vaktiniz yerinde. E, ama şu zaman diliminde gerçekten biraz e, çok aşırıya kaçmadan arkadaşlar e, parayı gerçekten tutmak gerekiyor.
Bu kart normalde şunu söyler. Senin halin vaktin yerinde. Biraz cimrilik yapıyorsun der. Ve aynı zamanda bu kartın diğer durumu da çok müsrifliktir. Yani siz bu aşamada ya çok müsrif davranıyorsunuzdur ya da e, çok cimrilik enerjisi enerjisinin içindesinizdir arkadaşlar. Buna biraz dikkat etmek, o orta yolu bulmak. Hani para konularıyla zaten bir e, sıkıntının içerisindeyiz. Biraz daha böyle e, ona göre hareket etmek. Hani gündemimiz bu olduğu için arkadaşlar biraz böyle e, ne aşırıya kaçmak ne de cimrilik yapmak değil, o orta yolu bulmak para konularıyla alakalı değerli olacak arkadaşlar. Bakalım son kartımız neymiş? O burada da majör kartla geldi arkadaşlar. Ee, asılan adam geldi. Bu zaman diliminde sanki belki bir şeyleri düşünmek için, bakın asılan adam terstir biliyorsunuz. Sanki bir şeyleri düşünmek istiyorsunuz. Yani kendinize bir süre vermek istiyorsunuz arkadaşlar. Burada çünkü <clears throat> akrep arkadaşlarım, bakın burada bir e, emek var. Burada bir düşünce var. Burada ileriye gitmek var. Burada para konuları var. Sanki siz de e, bu zaman diliminde biraz düşünmek istiyorsunuz. Bir düşünme payına sanki ihtiyacınız var. Bu yapacağınız şeylerle alakalı. Çünkü asılan adam kartı durmaktır, düşünmektir. Hayatı bir e, birazcık böyle e, durdurmaktır. Sanki buna ihtiyacınız var arkadaşlar. Çünkü burada kafa karışıklıkları da var. Yapacağınız şeyler de var. Emekleriniz de var. O yüzden biraz kendinizi dinleyin. Biraz bir şeylere ara verin. Farklı perspektiflerden bir şeyleri düşündükten sonra ondan sonra belki o durgunluk zamanını bırakabilirsiniz. Ama şu anda sanki bazı konularla alakalı çok böyle hemen adım atmak yerine biraz burada da söylediğim gibi durmak, düşünmek ve her şeyi toparladıktan sonra yeniden hayatın içine karışmak çok değerli olacak. Burada aynı zamanda asılmış adam çok fedakarlığı temsil eder. Aynı zamanda sanki siz de e, sevgili arkadaşlarım çok fedakarlık yapmışsınız ama bazılarıyla alakalı o fedakarlığın geri dönüşleri size olmamış. Yani hep siz kendinizden vermişsiniz gibi duruyor burada. Asılan adam bunu temsil ediyor. Evet, özveri iyidir, fedakarlık bir e, şeye kadar iyidir. Ama ondan sonrasında biraz böyle sıkıntılı bir süreç olmaması için lütfen çok fazla kendinizden vermeyin arkadaşlar. Ve burada bir şeyleri düşünmeniz gerekiyor.
Özellikle iş hayatınızda, aşk hayatınızda, ilişkilerinizde, para konularıyla, konularıyla alakalı. En son kartta bu çıktı. Biraz e, Mayıs ayında bir şeylere adım atarken önce bir düşünün, önce bir fizibilite yapın, düşünün. E, olayları şöyle bir irdeleyin, ondan sonra adım atma zamanı. Evet, bir de bu kart bıçak altına yatmayı temsil eder. Hani belki bazı arkadaşlarım için bir e, bıçak altına yatma, bu, ta, bu tarz durumlar olabilir. O yüzden hayatı biraz durdurmuş da olabilirsiniz. Hani bir nekahat dönemi de olabilir aynı zamanda. Evet, şimdi geldik Tanrıça kartlarımıza bakalım. Bu açılım için hangi mesajı verecek? Su cisimleri çıktı arkadaşlar. Tabii su hayattır. Diyor ki gücünü toparlamak için dere, nehir, okyanus gibi e, okyanus gibi su kenarında zaman geçir. Hani böyle biraz şifalanmak için o e, suyun gücü biliyorsunuz çok iyidir, çok güzeldir. Su da bir arınmadır. Sanki buna ihtiyacınız var arkadaşlar. Evet, şimdi soru cevap yapıyoruz. Evet, sorularınızı düşünün arkadaşlar. Üç tane kart açıyorum. Şöyle bir bakın. İsterseniz videoyu durdurup da düşünebilirsiniz. Evet, şimdi ben kartları açıyorum. Birinci kart, bakalım ne diyor? Belki dedi arkadaşlar. Olabilir de olmayabilir de. Evet, biraz muallakta. Burada da belirsizlikler var arkadaşlar. Biraz. Burada da hep e, arkadaşlar biliyorsunuz burada da çıkmıştı kupa yedilisi. Biraz bu zaman diliminde gerçekten belirsizlikler var sizin hayatınızda. Dediğim gibi e, bunlara biraz dikkat edin. Ama bakın e, en son kartta diyor ki yakında netleşecek diyor. Evet, sanki e, yakında netleşecek durumlar olacak hayatınızda. Özellikle bu beklediğiniz şeylerle alakalı. Ve eril ve dişillerden de mesajlarımızı alalım bakalım. Evet, eril diyor ki, aa beni rahat bırak diyor eril arkadaşlar. <laughs> Eril, beni rahat kendimle bırak diyor. Evet, dişillerde özledim diyor arkadaşlar. Büyük bir özlem var sanki dişillerde de. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yorum yapmayı unutmayın.